Efendim selamlar. Videoya geçmeden önce size ufak bir duyurum var. İlerleyen videolarda bir soru cevap serisi başlatmak istiyorum. Bu seride hem Hunter x Hunter'ın animesiyle, mangasıyla hem de dilerseniz benim YouTube kanalım hakkında sorularınızı alacağım. Bunları cevaplandıracağım. Bu sorular Hunter x Hunter'ın animesi veya mangası ile ilgili aklınıza gelebilecek herhangi bir şey olabilir. Bir kısıtlama koymak istemiyorum şu anda. Bu soruları bu videonun altına veya topluluk kısmında oluşturduğum gönderinin altına atabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dilerseniz videoya geçiş yapalım. üç yüz altmış sekizinci bölüm. Bölümün ismi Cinayet. Bölüme Kraliçe Oito'nun küçük göz yeteneğiyle diğer prenslerin odasında casusluk yapmasıyla başlıyoruz. Ve kraliçe bu gözlemi yaparken odada şu anda diğer kraliçelerin korumaları da bulunmakta. Hatırlarsanız nene, nene eğitimi almak için buraya gelmişlerdi. Ve şu anda birinci Prens Benjamin'in koruması Babimya en yeteneğini kullanarak onu okumaya çalışıyor. Kraliçe Oito'nun ne yazdığını okumaya çalışıyor ancak bunu başaramıyor. Ve Kurapika şu anda Kraliçe Oito bunu yaparken İmparator vaktinin uzun süre kullanılmasının sonuçlarından endişeleniyor. Yani şu anda çok uzun bir süredir İmparator yeteneği aktif durumda. Gemiye bindikleri andan beri neredeyse aktif durumda. Ve bu da Kurapika'ya aslında burada fiziksel bir yorgunluk veriyor. Yani hem ömrü kısalıyor hem de fiziksel bir yorgunluk veriyor. Ve şu anda fiziksel yorgunluk Kurapika için ömrünün kısalmasından daha önemli bir durumda. Çünkü her an düşüp bayılabilir bu fiziksel yorgunluktan ötürü. Ve bu da Kraliçe Oito'nun savunmasız kalması sebep olabilir. Ve tam da bu sırada Kraliçe Oito biz e, Kurapika'nın gözünden bunları dinlerken Prens Momozen'in odasına gidiyor ve odasını incelerken onun bir koruma tarafından boğazlanarak öldürülmesine şahit oluyor. Ve çığlık atarak aslında burada e, bu duruma tepki veriyor. Ve hayır diye, dur diye bağırırken, bu, bunu durdurun diye bağırırken Kurapika hemen Oito'yu sakinleştirmeye çalışıyor. Çünkü o sırada odanın içerisinde diğer prenslerden de korumalar bulunduğu için şu an bu durumu dışarıya çaktırmak istemiyor Kurapika. Ancak Kraliçe Oito bunun, yani bir prensin ölümünün şu an bu stratejilerden veya bu durumdan daha önemli olduğunu söyleyerek ona hemen yardım edin diyor. Ve eğer siz yardım etmezseniz ben yardım edeceğim diyor. Ve Kurapika tamam diyor. Bill ve Babimya'yı Momozen'in operatörüne ulaşmaları için görevlendiriyor. Ama maalesef ki durum çok geç. Bir sonraki sayfada Momozen'in cesedini görüyoruz. Kraliyet mensupları, kraliyet ordusunun mensupları e, odaya gelmiş durumda. Ve Kraliçe Oito bu durumdan oldukça üzgün şu anda. Bunu engelleyebilecek olmasından, onu kurtarabilecek olmasından bahsediyor. Ancak e, burada Oito'nun aslında çok da yapabileceği bir şey yoktu. Ve ilerleyen sayfalarda ise Bill bu cinayet hakkında bazı çıkarımlarda bulunuyor. Bazı şeylerden bahsediyor. Bu cinayet anında tüm korumaların odanın dışında olduğunu açıklıyor burada. Yani böyle bir bilgi aldığını söylüyor. Momozen'in annesi Sevanti, Kraliçe Sevanti bu altı korumanın da idam edilmesini istiyor. Çünkü suikastçı olarak bizim bir, birkaç bölüm önce gördüğümüz, bir iki bölüm önce gördüğümüz bu altı korumadan bahsediyoruz şu anda. Bu korumaların suikastçı olarak görevlendirildiğini, bunların suikastı olarak ortak olduğunu inanıyor şu anda Seventy. Ve şu an burada diğer prenslerin korumalarından bir tanesi olan koruma Sakata, Momoze'nin koruyucu Nen canavarının, koruyucu ruh canavarının neden onu koruyamadığını soruyor burada Kurapika'ya. Ve burada kurapika Momoze'nin yorgun olduğu için erkenden uyuduğunu ve koruyucu Nen canavarının gücünü bir amaçla kullandığını ve bu yüzden zayıf düştüğünü açıklıyor. Yani biz burada şunu zaten biliyoruz ki hatırlarsanız Momoze'nin canavarı, Nen canavarı müsait misin diye soruyordu ve müsaitim derseniz kontrol ona geçiyordu. Ya burada bu Nen canavarı Momoze'nin gücünü çok tüketmiş olacak ki Momoze'yi zayıf düşürüyor ve Momoze zayıf düşüp uyuduğu zaman da koruyucu Nen canavarı deaktif oluyor. Ve bu sayede de suikast başarıyla gerçekleşebiliyor. Ve hemen ardından Babimya Oito'ya neden bu kadar duygusal davranarak bir risk aldığını soruyor. Ve oito da bu bir hayatta kalma savaşı olsa da hala insan olduğunu ve başka birinin kızına kayıtsız kalamayacağını söylüyor. Zaten kendisi de bir anne olduğu için biraz empati yapıyor aslında burada. Ve burada Babimya Sakata ile beraber odadan çıkıyor ve odadan çıkarken de elini kapatıyor. Ve hemen ardından aslında burada e, biraz ani bir şekilde bir anda Kurapika'nın bayıldığını görüyoruz. Çünkü yaklaşık üç saattir İmparator vaktini kullanıyor ve şu anda tamamen bilinci kapalı bir şekilde yere düşüyor, bayılıyor ve Bill bu duruma çok şaşırıyor tabii ki de bir anda olduğu için. Ve diğer sayfada Hanzo ve Biscuit'in yanına geçiyoruz. Hatırlarsınız Momoze ve Marayam'ın korumaları şu anda bu karakterler. Hanzo Momoze'yi koruyamadığı için çok üzgün bir durumda. Kendini suçluyor şu anda. Orada olsaydım onu kurtarabilirim tarzında serzenişte bulunuyor. Ancak Biscuit burada Hanzo'yu sakinleştirmeye çalışıyor bir yandan. Bu senin hatan değildi, sen kraliçenin emirlerine uyuyordun tarzında bazı telkinlerde bulunuyor Hanzo'ya. Hanzo burada katilin bir klon kullandığını, klon kullanarak bu suikastı gerçekleştirdiğini ve bu altı koruma tutuklamanın suçlunun tekrar saldırması için bir zemin hazırlayabileceğini söylüyor. Böyle düşünüyor. Ya bu saldırganın kesinlikle tekrardan saldıracağını söylüyor. Ve Hanzo burada bir dahaki saldırdığında onu kesinlikle durduracağım diyerek kendine söz veriyor. Ve hatırlarsanız Hanzo bir ninja, bir ninja köyünün mensubu. Dolayısıyla burada Hanzo da klon kullanabiliyor. Ve klon kullanmanın nasıl bir gereksinimi olduğunu bildiği için, klon kullanırken kişinin neler yapıp yapamayacağını bildiği için burada bu faili, bu suikastçıyı yakalayabileceğini düşünüyor. Ve gerçekten de bunu yapabilecek bir karakter Hanzo. Ve diğer bir yanda Sir Rodney şu anda Nen eğitimine kaldığı yerden devam ediyor tam hızıyla. Ve koruması Teta'ya, ya yani onu Nen öğreten kişi Teta'ya, Nen öğrenmenin süresi hakkında, ne kadar kısa sürede Nen öğrenebileceği hakkında sorular soruyor. Çünkü burada Sir Rodney Zhang Lei'den Nen'in iki haftada öğrenilebildiğini duyduğunu söylüyor. Ve Teta'yı bu kadar kısa süre içerisinde, hatta belki de iki haftadan kısa bir süre içerisinde öğretmesi için Teta'yı burada zorluyor. Ve hatırlarsanız Teta burada ilk başta e, Sir Rodney'e Nen öğrenmenin temellerinin bile yarım yıl süreceğini söylemişti. Ve yarım yıl nerede, iki hafta nerede? Bu baktığınız zaman Sir Rodney bu durumu biraz öfkeleniyor diyebiliriz. Ve burada Teta iki hafta içerisinde Nen öğrenmenin mümkün olduğunu ancak çok zor ve çok tehlikeli bir şey olduğunu söylüyor.
Zira bizim burada Gon ve Killua'nın Nen öğrenme şeklini hatırlayalım. Gon ve Killua hızlı bir şekilde öğrenmeleri gerektiği için şoklama yöntemiyle Nen öğrenmişlerdi Wingsan tarafından. E burada aslında Teta bunu yapmayı söylüyor. Bunu yapabileceğini söylüyor. Ancak bunun tehlikeli olduğunu da ekliyor. E bütün bunlar, bütün bu konuşmalar esnasında Sir Lightning koruyucu Nen canavarı, bir at benzeri olan koruyucu Nen canavarı tehditkar bir şekilde Teta'ya yaklaşıyor. Biraz sinir bozucu bir şekilde Teta'ya yaklaşıyor. Ve aslında burada Teta'yı tehditvari bir şekilde gözlemliyor. Teta şu anda oldukça stresli bir konumda, çok riskli bir konumda ve söyleyebileceği en ufak bir yalan, söyleyebileceği en ufak bir yanlış bilgi de hayatı gidebilme noktasında şu anda. Ve üç yüz altmış sekizinci bölümün burada sonuna geliyoruz. Bölümün bazı önemli noktaları ekranda gözüktüğü gibi. Ve üç yüz altmış dokuzuncu bölüme geçtiğimiz zamansa Kurapika'nın, hatırlarsanız bu bir önceki bölümde kurapika bayılmıştı. dokuz saat sonrasına gidiyoruz. Kurapika'nın ayıldığını görüyoruz. Ve bu arada şunu da söylemeden geçmeyelim. Şu anda mangada gece vaktindeyiz. Ve kalkışın üzerine tam olarak on sekiz saat geçmiş durumda. Yani şu anda ikinci güne girmiş bulunmaktayız. Gece yarısını geçtiği için saat. Ve daha yirmi dört saat bile olmadan, daha on sekiz saat içerisinde ne kadar fazla insanın öldüğünü, ne kadar tehlikeli durumlara girdiğimizi gördüğümüz zaman bu yolculuğu sağ salim bir şekilde tamamlamanın biraz daha zor ve düşük ihtimal olduğunu daha iyi anlıyoruz. Ve Kurapika uyandığı zaman yanında Bill onu beklemekte. Bill'e hemen kaç saattir uyuduğunu soruyor. Bill ise dokuz saattir uyuduğunu söylüyor yaklaşık olarak. Ve kurapika hemen Oito'nun yanına gidiyor ve Kraliçe Oito'nun da bayılmış olduğunu görüyor. Ve kurapika burada e, Oito'nun üzerinde aktif olan Yunus yeteneğinin hala açık olduğunu görüyor. Ve dolayısıyla İmparator Vakti'nin on iki saat boyunca açık kaldığını fark ediyor. Ve bu durumunda onun bayılması, bayılmasına sebep olduğunu aslında burada fark ediyor, anlıyor. Ve kurapika kendi kendine İmparator Vakti'nin bazı kullanım sınırlarını e, sorguluyor. Yani şu şekilde, ya burada kurapika İmparator Vakti'ni aralıksız olarak üç saat kullanabildiğini burada kendi kendine çıkarım yapıyor. Ve üç saat sonra dokuz saat uyuyakaldıysa üç katı bir sürede uyuyakalıyor. Ve bir sonraki sayfaya geçmeden önce şu bilgiyi de ufaktan size vereyim. Kurapika on iki saat boyunca bu İmparator Vakti'ni aktif etti hatırlarsanız. Ve bu on iki saat boyunca aktif etmenin bedeli yaklaşık olarak beş yıl ömrünün kısalması oldu. Ya çünkü on iki saatte kırk üç bin iki yüz saniye bulunmakta ve kırk üç bin iki yüz saniye Kurapika'nın kırk üç bin iki yüz saat ömrünün kısalması anlamına geliyor. Bu da yaklaşık olarak beş yıl yapıyor. Yani kurapika böyle giderse bırakın Karakuta'yı, bu Veraset Savaşı'nın ortasını bile göremeyebilir. Sırf ömrünün kısalmasından ötürü.
Zira daha başlangıç aşamasındayız. Ve Kurapika bir sonraki sayfada yeniden istihbarat toplamaya hazır olduğunu söylüyor. Fakat Kurapika burada planı değiştiriyor. Burada biraz hedef, hedef değiştirerek dördüncü Prens Sir Rightney'i seçiyor bir sonraki hedef olarak. Ve burada bu hedef değişikliği neden yaptığını aslında burada açıklıyor. Çünkü birinci Prens Benjamin'in askerleri güçlü Nen kullanıcıları olduğunu varsayıyor. Sonuçta birinci prens olduğu için, çünkü hiyerarşik olarak birinci prens en yukarıda olduğu için en güçlü askerlerin de onda olması lazım. Bu yüzden de Benjamin'i en sona bırakılabilir olarak değerlendiriyor. Camila ise eğitim teklifine yanıt bile vermediği için onun zaten yeteri miktarda korumaya sahip olduğunu burada düşünmeye itiyor Kurapika'yı. Ve Zankli ile zaten bağlantıları olduğu için e, burada Sir Rightney en mantıklı tercih olarak geliyor. Çünkü Sir Rightney, üst prensler arasında Sir Rightney hakkında hiçbir bilgisi yok şu an Kurapika'nın. Dolayısıyla şu anda Sir Rightney hakkında bilgi toplamaya hazırlanıyorlar. Ve Kurapika bu Yunus yeteneğini tehlike anında hemen kapatmaları gerektiğini belirtiyor. Başlarına bir şey gelmemesi için, fark edilmemek için. Ve burada aslında Kraliçe Oito bu konuşmanın esasında Kurapika'nın sözlerinden ötürü biraz Kurapika'ya e, şüphe duymaya başlıyor. Ve Kurapika'nın kendini korumak için bunları yaptığını düşünüyor. Ancak Kurapika burada hemen diz çökerek onu ve Prens Wobble'ı korumak için burada bulunduğunu söylüyor. Ve ona, ondan güvenmesini istiyor. Lütfen bana güvenin diyor. Ve bizim burada az önce açıkladığımız e, neden bir, iki ve üçüncü prense gözlem yapmadığını da burada aslında kraliçe özetliyor. Ve tam bunlar yaşanırken Prens Wobble Kurapika'ya doğru uzanıyor ve Kurapika'ya burada e, gülümsüyor aslında. Ve Oito bundan etkileniyor biraz. Ve hemen bir sonraki sayfada Oito bu yeteneği havalandırma deliklerinden Sir Rightney'in odasına yolluyor. Ve Kurapika'ya daha fazla yük olmamak için dikkatli davranmaya çalışıyor. Yakalanmamaya çalışıyor. Ancak böcek, bu kontrol ettiği böcek tam da bir köşeye döndükten sonra tam Sir Rightney odasına gelmek üzereyken Sir Rightney'in bir koruyucu nen canavarı ortaya çıkıyor ve böceğin önünü kesiyor. Ve burada Oito e, çığlık atarak aslında hemen böceğin kontrolünü bırakıyor ve diğerleri hemen odaya geliyor Oito'nun çığlık attığından ötürü. Ve Kurapika odaya gelen diğer prens korumalarını geri gönderiyor. Kraliçe sadece bir kabus görüyordu, önemli bir şey yok burada diyerek onları odadan gönderiyor. Ve Kraliçe Oito ile birlikte Kurapika yalnız kaldığı zaman Oito bir kadın yüzü gördüğünü ve böceğin muhtemelen bu kadın yüzü tarafından yendiğini söylüyor. Ve Yunus yeteneği bu ele geçirdikleri küçük göz yeteneğinin devre dışı kaldığını bildiriyor. Ve Kurapika da hemen ardından Oito'ya e, Yunus yeteneğini kapatabilirsin diyor. Kurapika bu Sir Rightney'in koruyucu nen canavarının havalandırmalarını izlediğini Ve prensi koruduğunu burada fark ediyor. Ve maalesef ki dokuz saat boyunca verdiği bu emeğin, verdiği bu mücadelenin boşa gitmesinden ötürü üzülüyor aslında burada. Tam da bu sırada vücuduna ani bir ağrı giriyor. Kurapika tam yere düşecek gibi oluyor. Ve Kurapika'nın burada aslında bedenindeki fiziksel yük azalmıyor. Ve Oito Kurapika'nın yanına gelerek Kurapika'dan bir önceki yaptığı davranışlardan ötürü Kurapika'yı Kurapika'dan şüphe, şüphelendiği için ondan özür diliyor. Ancak Kurapika tam tersi bu özüre bir şey demek yerine Oito'ya teşekkür ediyor. Ve Oito hemen buradan tereddüt ederek aslında biraz Kurapika'dan Nen öğrenmek istediğini söylüyor. Kurapika'ya bana Nen öğretir misin diyor. Ve Kurapika burada Oito'dan özür diliyor ve ona zaten Nen kullanabildiğini söylüyor. Ya burada aslında gerçekten Kraliçe Oito'da biz de bayağı bir şaşırıyoruz okuyucu olarak. Zira aslında burada Kurapika'nın kullandığı, Oito üzerine kullandığı yetenek, Yunus yeteneği Oito'nun Nen'ini zorla uyandırdığı için Oito'nun Nen kullanabilmesini sağlıyor aslında burada. Ve ikinci gün saat sabah dokuza geldiğimiz zamansa, yani diğer e, çeşitli kraliçelerden gelen korumaların Kurapika'dan Nen eğitimi aldığı güne geldiğimiz zamansa burada toplanan bütün korumaların, bütün hizmetkarların e, her birinin farklı amaçları ve düşünceleri olduğunu görüyoruz. Ve ben burada kısa kısa e, önemli olan bizim gördüğümüz iç konuşmaları, fısıltıları veya düşünceleri ben zaten size burada aktardım. Birer ikişer cümleyle özetleyerek. Bunları burada teker teker okuyabilirsiniz dilerseniz. E, ancak ben hemen bölümün sonuna geçmek istiyorum. Zira bölümün sonunda gizemli bir karakter ortaya çıkıyor. Ve burada bu gizemli kişi koruma Furkyov'un niyetini anlıyor. Niyetinin çok kötücü bir niyet olduğunu anlıyor. Ve burada eğer istediğin buysa ben de sana seve seve yardım ederim diyor. Ve sessiz çoğunluğu aktifleştireceğim diyerek bölümü burada noktalıyor. Bir sonraki bölümde bu karakterin ne yapacağını aslında göreceğiz. Bu bölüm biraz daha böyle heyecanlı bir yere noktalanıyor. Ve üç yüz altmış dokuzuncu bölümün özeti de yine üç yüz altmış sekizde olduğu gibi önemli noktalar şeklinde ekranda görmüş olduğunuz gibi. Bu bölüm gerçekten de heyecanlı bir yerde bitti. Ve bir sonraki bölümde de bu heyecanlı yerden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dolayısıyla bir sonraki bölümü kaçırmak istemezseniz kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ancak bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.